Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yıl sonuna kadar en fazla getiri potansiyelinde bulunabilecek hisseler üzerine buluşmuş bulunuyoruz. Çok güzel birkaç tane analiz yapılmış. Aslında bu analizlerin özetini sizlere aktarmaya çalışacağım. Yıl sonuna kadar ciddi getirilerde bulunabilecek hisseler paylaşılmış. Bunları göstereceğim. Bu süreçte hisse seçmek biraz zor gelebilir yatırımcıya. Bu noktada biraz daha ön çizmesi, yön göstermesi anlamında bunu göstereceğim. Bunları size göstereceğim. Aynı zamanda malum bankacılık sektöründeki bankacılık hisseleriyle alakalı fiyat revizeleri geldi. Bunları da videonun ortasında sonuna doğru sizlere eklemeye, göstermeye çalışacağım. Bilginiz olsun. Şimdi bu analize, videoya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenen sayısı ve beğenenler arasından çekiliş yapıyoruz. Toplam beğenen sayısı beş yüzü geçtiğinde Udemy'de eğitim veriyoruz ve kitap hediyesi veriyoruz arkadaşlar. İkisini de bedava bir şekilde alabiliyorsunuz. Beğenmeyi, abone olup yorum yapmayı unutmayın. Haydi gelin başlayalım. Evet, baktığımız vakit bir haber akışında gördüm. Benim de evet katılabileceğim, hoşuma giden iki üç alanda baktıkları bir analiz var. Bunu sizlere göstermeye çalışıyorum şu anda. Baktığımızda yıl sonuna kadar getiri potansiyeli en yüksek hisseler diye adlandırabileceğimiz alanda e, yapılan tahmin sayısı burada biraz önemli. Mesela daha fazla tahmin olanlar biraz daha güven aralığı daha yüksek olabiliyor. Ne kadar çok kişi baktıysa o kadar daha rahat bakılabiliyor. En yüksek getiri potansiyeli yüzde yüz yirmi üç ile Anadolu Sigorta'da tahminde bulunulmuş. Ardından Aydem, sonra Sahol geliyor. Sabancı sekiz tane tahmin var. yüzde yüz yedilik bir getiri var. Mesela hem fazla tahmin var hem de iyi bir getiri var. Mesela Koç Holding var, on dört tane tahmin var. yüzde doksan ikilik bir getiri potansiyeli sunuyorken Mavi var, on beş e, tahmin var. yüzde seksen beş. Yani bugünden yıl sonu dokuz ay var. sekiz buçuk dokuz ay var. E, yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde yüzler konuşuyor. Çok çok muazzam getiri olabilecek rakamlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ekranda zaten diğerlerini görüyorsunuz. Mesela Akbank'ta demiş ki yüzde yetmiş yedilik bir getiri potansiyeli görmüş. Mesela birazdan bankacılıkla karşılaştıracağız bunu. Bankacılıkla alakalı yeni noktalar var. Genel olarak baktığımda biraz kısmen sigorta, kısmen holdingler var. Kısmen enerjiler biraz fazla görüyor. Mesela Aydem olsun, Alfas olsun. İşte A K F, A K F'ye yanlış hatırlamıyorsam Ak, pardon Ak Enerji değildi. E, enerji firmasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Gevint Enerji, Aksen Enerji. Enerjiler tarafında biraz yoğunlaşma var. Onu görüyorum. Aynı zamanda holding tarafında dört tane holding görüyorum listede. Biraz kısmen gayrimenkul, kısmen ucuz kalmış sanayi şirketi işte Vesbe'de yüzde seksen beşlik bir getiri potansiyeli öngörüsü var. Bayağı iddialı rakamlar mevcut. Bu birincisiydi.
İkinci noktaya geldiğimizde en çok tahmin girilen hisseler, yani en fazla takip edilen hisseler arkadaşlar. Bunu şöyle yan tarafta hemen bunu da açalım. Bunu sizlere bahsetmek istiyorum. Yani en çok tahmin girilenler, en fazla tahmin edilenler. Biraz da güven aralığı yüksek. Mesela bir maç demiş, yirmi dört tane tahmin var. yirmi dört tane analistin tahmini var burada. yüzde altmış altılık getiri potansiyelinde bulunmuş hedef olarak. Garanti var yirmi iki. İşte Aselsan, T H Y, Akbank gibi driver şirketleri görüyoruz bu noktada. Ardından işte Migros, Yapı Kredi on dokuz tahminde yüzde seksen birlik getiri potansiyeli var mesela bu alanda. Ciddi getiri potansiyelinde bulunanlar var. Ha mesela burada baktığımızda Aselsan yirmi iki kişi, yirmi iki potansiyelde, yirmi iki tane tahminde yüzde dörtlük bir potansiyel öngörmüş. Mesela burada takip ediliyor ama yapacağını yaptı mesajı da içeriyor. Coca-Cola, Türk Telekom, Tüpraş, Arçelik birçok sanayi ve büyük şirketlerde yoğun takip edildi ve ciddi yüksek getirileri gördüğümüz yüzde altmış, yetmiş hatta seksenli, seksen beşli rakamları bile görebiliyoruz. Bunlar yani yıl sonuna kadar sekiz buçuk dokuz aylık süreç için muazzam getiri hedefleri. Onu söyleyeyim. Ee, yani buradan vadeli mevduata bağlasanız dokuz ayda hadi en iyi ihtimal dört getirsin. yüzde otuz altı stopajı düş falan yüzde otuz ikilere falan denk gelirsin orada. Zayıf olur. Yani altın tarafında yüzde seksenlik bir hareket buradan beklemek, döviz, dolar tarafında yüzde seksenlik hareket beklemek biraz hayalcilik olur. Ama buradaki hisseler tarafındaki bu potansiyel paylaşılan hedef fiyatlar ciddi manada e, potansiyel barındırıyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir diye değildir de eklemek lazım. Zaten For Invest haberin haberi olduğunda ekranda görüyorsunuz. Devam ettiğimizde bir diğer noktada bankacılıkla alakalı ve yeni paylaşılan bir e, nokta var. Mesela daha demin dedik yani yüksek tahminler var ama mesela burada bankacılık sektörüyle alakalı Akbank, Garanti, İşbank, Yapı Kredi ile alakalı tahmin, e, beklenti yetmiş altıdan altmış dörde düşmüş Akbank'ta. Garanti'de yüz elli altıdan yüz kırk beşe, İşbank'ta keza benzer şekilde, Yapı Kredi'de benzer şekilde düşüş var. Bu demek oluyor ki bankacılık sektöründe biraz törpülenme var. Bunu yani birebir bu olmasa da aşağı yönlü fiyat revizeleri biraz buraları tetikliyor. İkincisi bir diğer yabancı kurumdan yine bankacılıkla ilgili geldi. Mesela Akbank'a bu altmış üç buçuk beklemiş. Ee, bu kimdi? Bu da Morgan olması lazım. Morgan Stanley altmış dört yakın tahminlerde. Garantiye mesela yüz otuz altı beklentisi varken burada yüz kırk beş demiş mesela bir tık da. Ama ikisinin de ana mesajı şu. Öncekine göre kısmi törpülemeler var. Mesela garantide öyle bir törpüleme yok burada ama şeyde var, diğer üçünde var. Bunda dört bankada bir de bir fiyat düşüşü vardı. Ama buradaki özellikle gereksiz ucuz kalmış, piyasada artık E, piyasada ucuz kalmış büyük şirketler tarafında ciddi potansiyeller barındırdığını şurada görebiliyoruz. Özellikle bankacılık dışındakiler için konuşalım. Bunu görebiliyoruz bu alanda. Dediğim gibi bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle bir yönlendirme, kesinlikle bir yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Var olan haberdeki bilgiyi sizlere aktarmaya çalıştım. Bu siteyi, bu haberi herkes takip etmeyebilir diye daha böyle hap şeklinde bir e, bilgi paylaşımı olsun niyetiyle bunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bilginiz olsun değerli arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoyu beğenen, aynı zamanda yorum yapan biz de e, çekilişe katılabiliyor ve ödül alıyor. Ödülümüz nedir? Udemy'de eğitim veriyoruz. iki adet teknik analiz veya temel analiz eğitiminden bir tanesini veya bu üç tane eğitim, üçüncü olan teknik analiz kitabından bir tanesini. üç, üç ödülden birini kazanabiliyorsunuz. Yorumlar kısmında da sizlerin hem bu içerik hakkında yorumunu, bu tarz içerikleri ister misiniz daha böyle hap bilgi şeklinde, hem de kendi fikirlerinizi yazmanızı bekliyorum değerli arkadaşlar. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.